Herkese merhabalar. Ben Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Hastanesi'nden Hizmet İçi Eğitim Hemşiresi Emel Ertuğrul Kırık. Hizmet içi eğitim programı kapsamında sizlere sunumlarım olacak. Bunlardan birisi de çatışma ve yönetimi. Sunum içeriğinde çatışma nedir, çatışma türleri, çatışmaya gösterilen tepkiler, iş yerinde çatışmanın nedenleri, çatışmaların olumlu ve olumsuz etkileri, örgütsel çatışmaya ilişkin görüşler, çatışma yönetimi, eleştiri ve tartışmada dikkat edilmesi gereken hususlar, çatışma yönetiminde dikkat edilmesi gereken ilkeler ve çatışmayı çözme basamakları şeklinde olacaktır. Çatışma nedir? Çatışma en genel anlamda iki veya daha fazla kişi ya da grup arasındaki çeşitli kaynaklardan doğan anlaşmazlık olarak tanımlanabilir. İnsanların ihtiyaçları, dürtüleri ve istekleri birbirleriyle uyuşmadığında, bir tarafın davranışları diğerinin gereksinimlerine ters düşüyor, onları engelliyor ya da değerleri birbirine uymuyorsa kişiler arası ilişkilerde çatışma ortaya çıkabilir. Çatışma türlerine bakacak olursak, bireyler arası çatışma, kurumlarda en çok rastlanılan çatışma türlerinden biridir. En çok rastlanılan bireyler arası çatışmalar, ast-üst çatışmaları ile çalışan ve yöneticileri arasındaki kişisel anlaşmazlıklardan doğan çatışmalardır. Gruplar arası çatışma, aynı bölüm yöneticisine bağlı grupların birbirleriyle girdikleri rekabetten doğan çatışma türüdür. Bölümler arası çatışmalar, aynı örgüt içinde bir arada bulunan ve her birinin görev ve sorumlulukları farklı olan bölümler arasındaki çatışmalardır. Örgüt dışı kurumsal çatışmalar, örgütlerin dış çevre ve dış sistemlerle yaşadığı çatışma türlerindendir. Çatışmaya gösterilen tepkileri 3 ana başlıkta kategorize edebiliriz. Çatışmadan kaçmak, saldırgan ve yıkıcı tepkiler vermek ya da yapıcı, barışçıl ve onarıcı tepkiler vermek. Çatışmadan kaçmak, bireyin sorunu görmezden gelip, küserek, kaçarak ya da sorun yokmuş gibi davranarak çatışmadan kaçması durumudur. Kaçan kişi kaybedip karşısındaki kazanabilir veya iletişime geçilmemesi durumunda aslında her iki taraf da kaybedebilir ve olaydan zararlı çıkabilir. Saldırgan ve yıkıcı tepkiler vermek, güçlü olanın güçsüze tehditte bulunarak, şantaj yaparak, küfrederek ya da saldırgan davranışlarda bulunarak amacı doğrultusunda kendisinin kazanması ve karşısındakinin kaybetmesi durumudur. Kişiler üzerinde telafisi olmayan olumsuz etkiler meydana getirebilir. Yani ben kazanayım ama sen kaybet mantığı.
Bir diğer tepki yapıcı, barışçıl ve onarıcı tepkiler. Yani istendik olan tepkiler. Ben kazanayım, sen de kazan. Kişilerin karşılıklı konuşarak, olayların artı ve eksilerini tartışarak, kimsenin zarar görmemesini sağlayarak, empati kurarak sorunları çözüme kavuşturması durumudur. İş yerinde çatışmanın nedenlerine bakacak olursak, yapısal faktörler ve bireysel faktörler diye ikiye ayırabiliriz. Yapısal faktörler arasında iş bölümü, fonksiyonel bağımlılık, kıt kaynaklar, amaç farklılıkları, statü farklılıkları ve yetki belirsizliği gelebilmektedir. Bireysel faktörler arasında beceri ve yetenek farklılıkları, kişilik farklılıkları, algısal farklılıklar, kültürel farklılıklar, ahlaki yargılar ve değerler, duygular ve iletişim engelleri gelebilmektedir. Örgütsel çatışmaya ilişkin üç görüş mevcuttur. Geleneksel görüş, davranışçı görüş ve etkileşimci görüş. İsterseniz kısa kısa bunlara bir bakalım. Geleneksel görüş, örgütlerde görülen bütün çatışmalar yıkıcıdır der. Yönetimin görevi örgütü çatışmadan korumaktır. Bu yaklaşım bir örgütte çatışmanın gelişip ortaya çıkmasını, yöneticilerin başarısızlıkları ya da yöneticilerin yeterli iletişimi sağlayamamalarından kaynaklandığını savunurlar. Davranışçı görüş, çatışmayı örgütsel yaşamın bir gerçeği olarak kabul eder. Bütün çatışmaların yıkıcı olmadığına, grup çatışmalarının olumlu sosyal fonksiyonları bulunduğuna inanır. Ayrıca bütün çatışmalardan bir kısmının bazı sorunların belirlenmesi ve çözümlenmesinde yönetime yardımcı olabileceği düşüncesiyle yapıcı çatışma olarak nitelendirir. Etkileşimci görüşte ise örgütler nasıl bir yapılanma ve işleyişe sahip olurlarsa olsunlar ortaya çıkan çatışmaların kaçınılmaz, hatta bazen gerekli oluşumlar olarak ele alınması en sağlıklı yoldur denmektedir. Ancak zaman zaman yıkıcı türden çatışmaların örgüte zarar verebileceğini kabul ederler. Buna göre yıkıcı çatışma azaltılmalı, çok düşük düzeydeki çatışmalardan zaman zaman artırılması sağlanmalıdır der. Eğer bir çatışma sonucunda organizasyonel olarak zaman ve kaynak israfı ortaya çıkıyor, bilgi akışı ve iletişim bloke oluyor, çatışmanın taraflarının motivasyonları düşüyorsa çatışma yıkıcı çatışma olarak nitelendirilebilir. Buna karşın organizasyon yeni ve avantajlı bir çözüme kavuşuyor, çatışmanın tarafları karşılıklı olarak bu avantajdan istifade ediyor, yenilikçi ve faydalı yaklaşımlar ortaya çıkıyor, işbirliği ve koordinasyonla sonuçlanıyorsa o çatışmanın yapıcı çatışma olduğu dile getirilebilir.
İş yerinde iş arkadaşları ile çatışmalar patlak vermeden önce sağlıklı ilişkiler kurarak çeşitli gerilimleri başlamadan ortadan kaldırabiliriz. En önemli kurallardan biri çalışanların arasında asla taraf tutulmamasıdır. Çalışan tartışmalarında taraf tutmak gerilimi artırır ve iş yeri çatışmalarının derinleşmesine sebep olur. İş yerinde çalışan herkesin görüşlerini aynı ciddiyetle dinleyerek çatışmalarda doğru bakış açısını yakalamayı ve çözüm üretmeyi başarabiliriz. Çatışmaların sonuçlarına bakacak olursak, çatışmaların hem olumlu hem de olumsuz sonuçları bulunmaktadır. Bunları da kısaca bahsedecek olursak, özetleyecek olursak, olumlu etkilerinden bahsedelim öncelikle. Çatışma iyi yönetildiği zaman çalışanlar kurum içerisinde beklentilerini, olası haksızlık ve eşitsizlik durumları karşısındaki duygu ve düşüncelerini rahat bir şekilde ifade edebilirler. Problemlerin farkına varılmasına, tanınmasına ve daha iyi çözümler oluşturulmasına yardımcı olur. Çatışma yapıcı sonuçlar doğurarak bireysel enerjiyi serbest bırakır ve yaratıcılığı artırır. Kurumda yeni amaç, süreç ve hizmetlerin belirlenmesini sağlar, eski amaçları çağdaşlaştırabilir, değişime ve gelişime katkısı olur. Tarafsız kalmaya özen gösteren ve görüş bildirmeye yanaşmayan bireyleri düşüncelerini açıklamaya zorlar, gizli kalmış sorunların fark edilmesine ve böylece gerekli önlemlerin alınmasına yardımcı olur. Çatışan taraflar kendi bilgi, yetenek ve kapasitelerini değerlendirme fırsatı bulabilirler. Farklı hatta zıt fikirlerin karşılaşması sonucu genellikle daha üst düzeyde fikirler üretilebilir. Kurum kaynaklarının daha dengeli dağıtılması sağlanabilir. Kurum içindeki görev dağılımının daha dengeli yapılmasına olanak tanır. Çatışmaların olumsuz etkilerine bakacak olursak, çatışma iyi yönetilmediğinde ortamın kişi üzerinde yarattığı stres fiziksel ve ruhsal yönden çeşitli sıkıntılar yaşanmasına sebep olabilmektedir. Kişiler bu stresle baş edemedikleri takdirde ilerleyen süreçte tükenmişlik yaşayabilirler. Yine çalışanların moral ve motivasyonu düşmesi iş tatminini olumsuz etkileyerek verimliliği de düşürebilmektedir. Yapılan araştırmalar çalışanların birbirlerine karşı sergiledikleri olumsuz davranışlar nedeniyle çalışma isteklerinin kaybolduğunu, motivasyonlarının düştüğünü açıkça ortaya koymaktadır. Çatışma ayrıca örgüt içinde iletişimde azalma ve bozukluklara neden olabilir. İş kazalarının artmasına yol açabilir. Çalışanlar arasındaki güvenin, saygının, dostça ilişkilerin zedelenmesine, ortamda güvensizliğin ve şüpheciliğin hakim olmasına, düşmanlık hissi ve saldırganlık davranışlarının artmasına neden olabilir. Çalışanlar arasında kutuplaşma ve gruplaşma görülebilir. Çatışan bireyler ya da gruplar arasında işbirliği azalabilir.
Takım çalışmasına karşı pasif ve aktif direniş gösterebilirler. Fikir ve görüş ayrılıkları sonucunda kararlar gecikebilir ya da verilemeyebilir. Kurum amaçlarının savsaklanmasına, hatta amaçlardan sapmalara yol açabilir. Kurum kaynaklarının israfına ve zaman kaybına, zaman israfına yol açabilir. Çatışma yine çalışanların devamsızlığına yol açabilir. Bu da yine örgütsel faaliyetlerin aksamasını beraberinde getirebilir. Çatışmanın olumlu ve olumsuz etkilerine baktıktan sonra yönetimine geçmeden önce uygun eleştiri ve tartışma yollarını bilmemizde ve yine çatışma çözme basamaklarında uymamız gereken temel ilkeleri görmemizde büyük bir fayda olacaktır. İsterseniz onları inceleyelim. Çok çeşitli kişilik yapılarına sahip insanların bir arada çalıştığı iş ortamlarında fikir ayrılıklarının ortaya çıkması doğaldır. Bu durum tartışmaların da ortaya çıkmasına neden olabilir. Eğer bir durumdan dolayı biz bir kişiyi eleştireceksek bunu uygun yer ve zamanda yapmalıyız. Bu mümkünse yalnızken olmalı. Yani herkesin içerisinde, kalabalığın içerisinde değil, birebir yalnızken. Aslında eleştiri iyi kullanıldığında geliştirici bir rol oynuyor. Fakat özlüğe saldırı gibi algılanırsa karşı taraftaki kişiyi savunmaya itebiliyor. Önce olumlu eleştirileri, sonra olumsuz eleştirileri yöneltmeliyiz. Bu durum eleştirileri daha kabul edilebilir bir kıvama getirebiliyor. Her iki tarafa da eşit konuşma ve duygularını açıklama olanağı tanımalıyız. Bir araya gelmenin amacının anlaşmaya varma olduğu tarafları hatırlatılmalı, tartışma olumlu biçimde sonuçlandırılmalıdır. Yani tartışmanın, çatışmanın kazanan tarafı, hakim tarafı ben olmalıyım, işte benim dediklerim olmalı şeklinde bir niyetle değil, benim isteklerim de olmalı, karşı tarafın istekleri de olmalı, her iki tarafın sorunu da çözülmeli niyetiyle daha yapıcı, daha olumlu bir niyetle gidersek sonuçta daha olumlu ve daha yapıcı olacaktır. Yine duygularının karşı tarafa iletilmesi sürecinde kişilere karşı bir takım sıfatlar takılmamalı, iğnelenmemeli, alay edilmemeli, küçük düşürülmemeli, eski yaraları deşilerek geçmiş hatırlatılmamalı, sen iletileriyle yargılanmamalı, sürekli ve gereksiz uygun olmayan eleştirilerde bulunulmamalı, tehdit edici iletiler yollanmamalı, hakaretler, kavgalar ve diğer saldırı türlerinden de kaçınılmalıdır. Bildiğiniz üzere. Çatışma yönetiminde dikkat edilmesi gereken ilkelere bakacak olursak yine tarafları doğru anlamak için bir kere etkin dinlemeliyiz. Aynı şekilde düşüncelerimizi de net ve etkin olarak karşı tarafa aktarabilmeliyiz. Yeniden ifade etmeye ya da fırsat vermeye olanak tanımalıyız. Yargılayıcı olmamak, tepkisel olmamak, duygularımızı kontrol altında tutmak da yine yararımıza olacaktır.
Adil davranmalıyız. İnsanları problemlerden ayırmalıyız. Çözüm odaklı olmalıyız. Ortak noktalara odaklanmalıyız. Empati kurabilmeliyiz. Esnek olmalı, açık görüşlü olmalı. Tek bir kişinin bakış açısıyla değerlendirmemeliyiz. Başka açılardan da bakabilmeliyiz. Şimdi bu saydığımız ilkelere, özelliklere de riayet ederek çatışma çözme basamaklarına geçebiliriz. Öncelikle kızgınlığımızı kontrol altına almalıyız. Karşı tarafa yaklaşmadan önce bir kez daha düşünmeliyiz. Temel bazı kurallara, az önce saydığımız kurallar ve iletişim kuralları da dahil bunlara dikkat etmeli, olumlu bir hava oluşturmalıyız. Ortak sorunları müzakere yoluyla çözebilmek istendiğine dair istekler karşılıklı olarak belirtilmeli. Kişiler aslında birbirlerini sorun çözmeye davet edebilmelidir. Sonraki aşamada sorun tartışılarak tanımlanmalı. Sorunun tespiti. Kişi sorununu açık ve öz olarak belirtmelidir. Sorunun kendisi aynı zamanda kişinin gereksinimlerini de ortaya koyar. İstekler ve hedefler somut ama gerçekçi ve gerçekleştirilebilir olmalı ve nedenleriyle birlikte belirtilmelidir. Diğer kişinin isteklerinin bizim isteklerimize ulaşmada nasıl engel olduğu açıklanmalıdır. Empati yaparak ötekinin bakış açısıyla da soruna yaklaşma becerisini sağlamalıyız. Ne istediğimizi açıkça tanımlarken diğer kişinin de ne istediğini dikkatlice dinlemeliyiz. İstekler, hedefler iki taraf için de kabul edilebilir. Her iki taraf için de önemli ana hususları içermelidir. Bu şekilde sorun tanımlanır. Sonrasında çatışma içerisindeki kişi ve gruplar tanımlanmalıdır. Anlaşmazlığın ortaya çıkış sebebi tanımlanmalıdır. Bir de görünür olmayan gizli nedenler belirlenmeye çalışılmalıdır. Uzlaştırıcı bir kişi var mı, bulunabilir mi? Bu belirlenmeli. Müdahale edilmeksizin kendi aralarında çözüm yolu bulunup bulunamayacağına bakılmalı. Olası çözümler için beyin fırtınası yapılmalı. Birden fazla çözüm yolu olup olmadığı araştırılmalı. Beyin fırtınası tekniğiyle tartışmanın tarafları her iki tarafında gereksinimlerini karşılayabilen olası çözümleri üretmeye çalışmalı. Muhtemel çözümlerde tarafların ne tür çıkar ve güç kayıpları olacak, bunlar da belirlenmeli. Tabii ki kurumun hangi çözüm yolları için uygun olduğu da belirlenmeli. Belirlenen olası çözümler uygulanmalı. Belirli bir süre sonra çözümlerin işleyip işlemediği kontrol edilmeli. İşlemiyorsa yukarıdaki basamakları tekrarlayarak çözümleri yeniden gözden geçirmeliyizdir. Sonuca bakacak olursak tüm çatışmaların kesin çözüme ulaştığını söylemek güçtür. Ayrıca çatışma engellenmesi ya da ortadan kaldırılması gereken bir durum değil, iyi yönetilmesi gereken bir olgudur. Ancak her örgütün politikası, amacı, yapısı, yönetim anlayışı, faaliyet türü, kaynakları, büyüklüğü ve iş yükü farklı olduğundan evrensel ve tüm örgütlerde geçerli bir çatışma yönetimi stratejisi ve yönteminin ortaya konulması güçtür.
Örgüt yöneticileri çatışmayı ön yargıdan uzak bir yaklaşımla çok iyi biçimde analiz ederek çatışmanın sebeplerini ortaya çıkarmalı ve en uygun çözüm metodunu bularak örgütsel amaçlara katkıda bulunacak biçimde yönetmelidir. Kimi durumlarda sorunları akışına bırakmak ve büyütmemek doğru bir yöntem gibi görünebilir. Oysa özellikle ciddi şiddetle seyreden çalışan çatışmaları ve sebepleri analiz edilmeden yok edilmeye çalışılan bir çatışma, sorunları halı altına süpürme ileride durumu daha da derinleştirerek ciddi krizlere yol açabilmektedir. Bu sebeple çatışma durumlarına vakit kaybetmeden müdahale etmekte yarar vardır. Küçük çapta olsa dahi her çatışmada tarafları yüzleştirmek, uzlaştırmak ve iş yerinde uzun soluklu çatışma yaşanmamasına özen göstermek fayda sağlayacaktır. Sebepleri tespit edilen ve yönetilebilen bir çatışma örgüt gelişimine katkıda bulunabilecek, çalışma ortamında kişilerin birbirleriyle yaşadıkları sorunları içlerine atmadan çözebilmelerini, iyi bir iletişim halinde olmalarını ve sorunlarını rahatlıkla ifade ederek kendilerini daha mutlu hissetmelerini ve ayrıca iş performansını ve motivasyonunu artırmayı sağlayacaktır. Ben sunumumu son olarak şu sözle bitirmek istiyorum. Bireysel olarak biz bir damlayız, birlikte bir okyanus. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.